Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar kaldığımız yerden Minecraft Part 2 ile devam ediyoruz. Hemen şuradaki demirlerimizi de alalım. Arkadaşlar bugün sizinle çok fazla şey bulmaya çalışacağım. Gerçekten aşırı fazla şey bulacağım. Ama neyse. Şimdi öncelikle aşağı ineceğimiz için öncelikle bir kalkan yapalım. Mağaraya falan denk geliriz. Ondan sonra şuradan bir tane ne yapsak? Neyse, bir tane demir kazmamış varmış. Oo. Ha, doğru, zaten kullanmamıştık. Şu kılıcı da alalım. İhtiyacımız olur. Neyse, şimdi hemen sığınağımıza gidelim. Sığınak dediğim maden yani arkadaşlar, öyle anlayın. Hemen aşağı inelim. Oh be. Hemen. Arkadaşlar bir önceki bölümde gördüğünüz gibi buraya kadar gelmiştik. Şimdi buradan devam edeceğiz. İnşallah güzel bir şey bulabiliriz. Önce şu taş kazma bitene kadar devam edelim de. Ne olur ne olmaz. Çünkü demir kullanırsak elmas, altın falan buluruz. Demir kazmamız olmamış olur. Eyvah eyvah. Sonra bir de onunla uğraş. Ve çok kötü olur. Of. Şu toprakları elimle kazayım da. Aha, ham bakır. Hemen. Ama ham bakırla sadece dürbün yapılıyor galiba. Dur şu tahta kazmayla da kazayım da. Bu zaten tahta kazmayla geliyor mu? Yok, bunu demirle kazalım ya. Çok yavaş geliyor. Çok yavaş. Tamam. Ama 35. katmanda neden toprak olsun ki? Çok saçma. Neyse, biz kazmaya devam edelim. İnşallah bir kez daha toprak çıkmaz karşımıza. Tamam, çıkmayacak herhalde. Bu arada bayağı bir kazıyoruz. Demir kazma 2 yaptık. Şöyle. Uuu, demir. Çok iyi abi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Perfectus. Perfectus. Mükemmel. İnşallah bayağı bir demir çıkar ya buradan. Oo, lapis. Ama burada lapis olur mu? Dur, lapis taktiği. O zaman lapis varsa elmas da var mı? Bazen çıkıyor ya. Lapisten 4 blok. Yukarı aşağı sağ sol. Bazen çıkıyor. İnşallah vardır. Elmas bulursak direkt 32. katmandan elmas bulursak Guinness Rekorlar kitabı yani, o kadar yani.
Dream'i geçeriz yani. Şöyle. Yok herhalde. Yok ya. Yok abicim. Dur şu tarafa doğru da kazalım. Belki çıkar. Hayır ya. Yokmuş. Şöyle yukarıya kazalım. Yok, yukarıda da yok. Neyse toplayalım bari. Hiç yoktan iyidir. Da nereden kazmaya devam edeceğiz? Şöyle. Dur. Benim kafam karıştı be. Şuradan andezit alalım. Çünkü benim kafam karıştı. Şu kalkanı da elimize alalım. Her an bir mağara çıkabilir. Şurayı andezitle kapatayım da. Çünkü kafam karıştı. Ha, tamam be. Şimdi anladım. Böyle yapacağız. Şöyle. Devam edelim. Ham bakırları boş ver. Çünkü zaten çok bir değerleri bile yok. Şöyle devam edelim. Şuraya bir tane meşale koyarsak iyi olur. Evet. Çünkü karanlıktı. Bunu buraya koyamıyor muyuz? Aga be. Neyse. No, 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 no. Yok mu burada bir tane demir ya da elmas bulmamız mümkün değil zaten. Altın bir şey, değerli bir şey, bilmem ne bir şey. No, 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 no. Hadi be. Sıkıldım abi. Video sıkıcı olacak. Artık bir şey çıksın ya. Bir tane katman atlayalım. O bana eğlence olur yani. Ama bir türlü olmuyor abi. Birazcık hızlı kazacağım. Şurada bir şey var. Yokmuş. Şuradan şöyle hızlıca hemen seri. Şu şurada, şu şurada, şu da şurada, şu şurada, şu da şurada. Hadi be.
Güzel oldu. Hadi be artık bir şey çıksın ya. Ne kadar zamandır öyle konuşuyorum. Artık bir demir falan bulalım be. Yakışır bize. Al yine toprak işte. Ya hadi 30. katmanda alırım. 40. katmanda alırım. 20. katmanda alırım. 11. katmanda olur mu be? Yani o kadar da değil be. Uygun bir topu demir kazmamı toprakla harcıyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. Toprakları şöyle kırayım ya. Aha yes. Şu katmana geçtik ya. Şimdi elmas çıkma ihtimali var. İnşallah elmas çıkar. İnşallah. Şurayı da kazalım. Hop hop. Bunları da dağılmışım be. Neyse. Şuraya aydınlatalım hemen. Zaten demir kazmamız bitmek üzere. En fazla bir iki tane daha kazarız yani. Bakalım 4 blokta. Bak burayı kazınca bitti. Bitti. Neyse bari şurayı tamamlayayım da sonra yukarıya çıkayım ya. Ama bu taş kazmayla kırılıyor mu be? Taş kazma diyorum. Ama neydi? Tahta kazmayla işte. Neyse hemen yukarıya çıkalım. Evet. Hemen yukarıya çıkalım. Of, bir şey çıkmadı ya. Ama neyse. En azından bir tane kat var. Derin taşların olduğu katmana girmeyi en azından başardık. Bu da bir başarı. Merdiven şeklinde de iyi ki kazmış. Şuradan ne kadar hızlı çıktık be. Neyse. Şuradan 58. Şuradan çıktım. Ama gece olmuş. Hiç fark etmedim ha. Meşaleler yüzünden gündüz sandım. Neyse.
Evet arkadaşlar, çok iyi bir mağara buldum. Videoyu kısa süreliğine birazcık ileriye sardım. Çünkü yani baksanıza böyle dikenler falan var. Bu oyuna 1.17'de mi eklenmişti, 1.19'da mı yoksa 1.18'de mi? Yorumlara mutlaka yazın, ben de öğreneyim. Of mükemmel be. Of bir sürü demir var, inanamıyorum. İskelet. İskelet. Ha şuraya gireyim. Görmesin beni oradaki yaratık. Şuraya koyayım da gelirse göreyim hemen. Şurada mı? Orada mı? Hala orada. Aslında gitsem öldürürüm. Aslında gitsem ağzını burnundan getiririm de. İşte buralarda bazen bir şey istemiyor. Neyse. Gitmiş mi? Gitmiş. İyi Allah'tan gitmiş. Gitmiş. Enfes. Hemen şuradaki demirleri sinsice alayım. Çünkü çok güzel görünüyorlar. Orada da demir çıktı. Of, çok iyi görünüyorlar. Çok güzeller. Bir an önce pişirip yani ham demirden külçe demir yapıp harcamak istiyorum. Ama olmuyor işte. Birazcık da oralara bakayım. Bakalım orada mı? Birazcık yani oralara bir bakayım da. Hem canavarlara da haddini bildirmiş olurum. Bu arada iskelet buralarda bir yerlerdeydi. Heh, orada, orada, orada gözümü kaçırdım hemen. Orada. Yani orada gibi geliyor. Of, mağaraların tabanında zor. Oy. Ama kalkanım var kardeş. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Aha zombiye vurdu. Ha. Hop hop. İş kolay dostum. Of bu mağaraları var ya aşırı seviyorum ya. Ama sadece 5 meşalem kaldı. Bu da kötü haber. Uf, mükemmel. Uy, daha fazla demir buldum. Bunlar ilk tam zamanında arkam dönmüşüm var ya, az kalsın vuracaktı. Neyse. Şurayı kapatayım da gelmesinler. Neyse bir blok boşluk kalıyor ama neyse. Şuraya hemen koyayım. Of. Canım demirlerim. Canım benim, canım benim. Of çok iyi damlıyor sular ya. Oyunu yaratıcı yapmışlar. Güzel yapmışlar oyunu.
Neyse. Hemen şuraya bir meşale daha koyalım da işte az meşalemiz kaldı. Bu yolun sonu nereye gidiyor? Kapalı. Yo, şurada bu delik var. Şunu hemen kazalım. Şurası yok. Hiçbir şey yok. Hatta şunu koyayım. Hiçbir şey yok. Boş. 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 Niye geldim ki? Dur. Acaba bundan hasar alıyor muyuz? Neyse. Allah'ım ya Rabbim ya. Şuradan hemen şurayı açalım. Arkadaşlar ben mağaranın girişini bulamıyorum. Bu yüzden herhalde geber. Uy, çok uzun fırlatıyorum be. Kalkanım da mükemmel. 7 seviye oldum. Vay. Yukarıya çıkabilirim aslında ama istemiyorum. Ben yani mağaranın içinde yukarıya çıkmak istemiyorum. Bu yüzden elime blok alıp hemen yukarıya çıkacağım. Derken yani tepeye. 2 tane kalma zaten bize yeter. Hop. İyi ki hazırlıklıymışım ha. Yine beleşe kurtuldum. İnşallah evden çok uzaklaşmamışımdır da bulabilirim. Bir süre video karanlık kalabilir ama eğer Survival'da kazanmak istiyorsak bu bizim tek çaremiz. Hemen. Oha, yeni mi mağara? Uy, orada lav falan var. Oralara sonra bakacağız. Bakmayacağız sanmayın sakın. Bakacağız oralara. Ama biraz sonra. Uy, creeper varmış orada. Neyse. Boş ver. Hemen şuradan hemen yapıyoruz. Şurada şöyle şöyle. Vallahi yine kurtulduk be. Yürü be. Yürü be. Hemen şuradan Çıkıyoruz. İnşallah çıkacağız da. Çıkacağız da. Daha 30. katmandayız daha halen. 26'dayız yani daha halen uğraşıyoruz ya. Allah'ım yarabbim, 31. katmana geldik halen de değil ya. Kafamın tasını attırmayın. Artık yüzeye çıkmak istiyorum. Artık tık. Neyse. Şuradan. Artık çıkmak istiyorum abicim. Beni artık demeye o kadar zorluyorsun ki oyun, artık demekten bıktım artık. Yo, 51. katmandayız ya. Yok artık ya. Ben bu kadarını beklemiyordum artık ya. Bu kadarı da fazla. Eğer bunda da çıkmazsak yüzeye yok artık. Yok artık. 61. katmandayız ya. Sen şaka yapıyorsun herhalde. Yok, kendi evimizin katmanına geçtik. Hala ya. Aha. Yes be. Yes. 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 Ama ormanlık alandayız ve hava kararıyor. Eyvah eyvah. Çok kötü oldu bu. Hemen ben buraları tanıyorum. Evimiz şu tarafta. Yes. Ben buraları tanıyorum. Yes. Kurtuldum. Yes. Oh. Ucuz kurtulduk. Hemen şuraya 12 tane demirimizi yerleştireyim. Mis.